Merhabalar canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve bu akşam sizlere ne yapıyorum? Bu akşam sizler için kumpir yapıyorum. Nasıl güzel ve lezzetli kumpir yapılır evde, onu sizlere göstereceğim ve sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi ne yapıyorum? Böyle kumpirleri yapabilmek için patateslerimi alıyorum. Böyle alüminyum folyonun arasına bir güzel sarıyoruz. Evet. Sevgili takipçilerim, şöyle biraz çok fazla ses çıkarıyor ama kusura bakmayın. Bir güzel şöyle etrafında sıkıştırıyoruz. Şu şekilde top gibi yapıp hadi bismillahirrahmanirrahim fırın tepsime alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Patateslerimizi bir güzel bu şekilde sardık. Hava almayacak şekilde böyle güzelce her tarafını katladım. Tepsime yerleştirdim. Şimdi fırına veriyorum. iki yüz derece fırında yaklaşık bir saat, bir saati geçik pişirmemiz gerekiyor. Eğer patateslerimizin büyüklüğüne göre, benim patateslerim bir hayli büyük, tam kumpirlikti. Şöyle hemen geliyorum. Burada fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle fırında iki yüz dereceyi açıyorum. Ben bir yetmiş dakikaya ayarlayacağım. yetmiş dakika sonra bakacağım pişmesine. Pişmemişse biraz daha artıracağız. Şimdi pişerken biz bir yandan iç malzememizi hazırlayacağız. Kumpirimizin içine neler koyacaksak onu hazırlayacağız. Böyle mısırım var. Mısırımı birazcık arkadaşım sağ olsun, arkadaşım getirmişti. Böyle mısırımı haşlayacağım. Böyle garnitürüm var. Garnitürümüzden koyacağız. Bu garnitürleri doğal kendimiz de yapabiliriz. Dolabımızda bezelyemiz varsa, havucumuz, patatesimiz varsa onları haşlayarak buharda haşlıyorum ve yapıyorum. Ama şu anda ben biraz işin kolayına kaçıyorum. O yüzden ne yapacağım? Sadece mısırımı haşlayacağım ve diğer malzemelerimi de hepsini hazırladıktan sonra tekrar ben buradayım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Fırınımızı açıyoruz ve pişmiş mi diye kontrolümüzü yapıyoruz. Allah inşallah pişmiştir. Şöyle bir eldiven alayım şuradan. Şimdi arkadaşlar bunu iki yüz derecede pişiriyordum. Bir an bir anda aklıma geldi. iki yüz derecede bu çok uzun zamanda pişer. Düşündüm. Hemen fırınımın derecesini iki yüz elliye çıkardım. iki yüz elli derecede bir buçuk saatte anca pişiyor. Patateslerimiz büyük olduğu için bunu da bildireyim dedim. Şöyle bir bakalım patateslerimiz pişmiş mi?
Evet. Dumanı üstünde görüldüğü gibi. Oh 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 pişmiş. Dumanı üstünde vallahi. Çok da güzel, misler gibi kokusu geliyor patateslerin. Ne yapıyoruz? Kumpirimizi nasıl hazırlayacağız? Şimdi ben böyle buraya malzemesini hazırladım. İçerisine karışımım olan kavanozumu boşalttım. Bir güzel suyunu süzdüm. Mayonez, birazcık yoğurt koydum. Karıştırdım ve bu şekilde bir iç malzemesi hazırladım. Evet, karışımımın içerisine mısır ilave ettim. Daha lezzetli ve daha güzel olsun diye. Şimdi mısırımın biraz da burada böyle arzu isteğe göre buharda bu mısırı haşladım. Neden derseniz buzdolabının buzluğunda saklamıştık mısırımızı. O yüzden böyle biraz zeytinimiz var. İçerisine koyacağız. Böyle zeytinimiz var. Arzu isteğe göre tereyağı olmazsa olmazı. Kumpirin tereyağı mutlaka gerekiyor. Kaşarımız, kaşar olmazsa olmazı bu kumpirin. İstek arzuya göre ketçap, mayonez üzerine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen patatesimi içine bir bıçak yardımıyla açıyorum. Bıçakla böyle bir çizik attık patatesimizi. Şöyle birazcık hafif şurasını açmalıyız ki malzememizi koyabilmek için. Şu, şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi o ilk patatesimi biraz dağıttığım için yeni bir patates aldım. Böyle içini bıçakla biraz çizik attım ve sonra böyle içerisini açtım. İyice ezdim. Ezdikten sonra hemen şöyle içerisine tereyağı koyuyoruz. Neden tereyağı koyuyoruz? Patatesimize lezzet versin diye. Biraz tereyağı bu sıcağıyla eridikten sonra ne yapacağız? Diğer malzemelerini koyacağız. Oh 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 oh, gördün mü? Ne kadar da güzel oldu. Şöyle hemen azıcık şuradan birazcık tuz atmalıyız. Lezzetlensin patatesimize. Böyle bir kase misali içerisini güzelce yapıyoruz. Böyle kazalar olabiliyor iş esnasında ama telafi olmayacak hiçbir şey yoktur. O yüzden ben her zaman kendi önlemimi alıyorum. Bir tane fazladan yedek her yaptığımı yapıyorum. Şimdi içerisine önce ama kaşar rendeleyeyim ki kaşar da içerisine erisin. Çok güzel lezzetli bir şey olsun. Hemen şöyle ne yapıyorum? Hemen rendemi alıyorum. Rendemi almayı unutmuşum. Şöyle rendemi alıyorum. Birazcık kaşarımızı İçerisine gördüğünüz gibi rendeliyoruz. Kaşar da içerisinde eriye dururken biz ne yapıyoruz? Şimdi bu karışımımızdan ilave ediyoruz. Oh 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 oh.
Böyle malzemeleri koyarsan kumpir tabii ki çok daha güzel, lezzetli olur. Evet. Arzu isteğe göre turşu koyabilirsiniz. Böyle zeytin koyabilirsiniz. Ben zeytin bu zeytinden kullanmayacağım. Böyle siyah zeytinimiz var. Böyle bundan kullanabilirsiniz. Üzerine ketçap, mayonez bir de sıktık mı ne olur? Mis mis. Şöyle hemen bir kaşık alalım. Zeytinimizden de birkaç tane, görselliği güzel olsun değil mi? Şöyle koyalım. Çok da fazla zeytin koymayalım ki tadını bozmasın. Seven insanlar zeytini bolca kullanabilir. Şöyle ben birazcık daha mısır serpiştireceğim. Mısırımızı da serptikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle birazcık daha üzerine de kaşar serpip bol malzemeli yapıyorum ki o dışarıda aldığımız kumpirlerden bile güzel olsun diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık üzerine bunun olmazsa olmazı ketçapı ve mayonezini de şöyle bolca koyduk mu, oh, yeme de yanında yat. İşte bu. İşte bu kumpir. Şimdi hemen bunu bir servis tabağına alalım. Şimdi sizler için hemen servis tabağına aldım. Tadımını yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle on numara beş yıldız. Gerçekten dışarıda yediğimiz kumpirlerden hiçbir farkı yok. Hmm. Yüksek müsaadenizle kamerayı kapattıktan sonra bunların hepsini yiyebilirim. Herkese tavsiye ediyorum. Bu şekilde evde kumpir yapabilirler ve çok güzel bir yemek oluyor. Benden sizlere bu kadar sevgili takipçilerim. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah sizler de evinizde yapıp denersiniz. Beni mutlaka takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.